Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir video çekiyoruz. Bu videomuz arkadaşlar B M W'mize şöyle ahşap direksiyon vardı üstünde. Şimdi şöyle bir deri direksiyon kılıfı aldım. Bir de arabaya şanzıman filtresiyle şanzıman contası aldım. Aldık yani, şöyle göstereyim içinde. Kutu açılışı videosunu yapmadım. Şöyle arkaya koyduk, zaten boyun yastıklarımız da vardı. Şimdi şunu şöyle bir açalım. Şöyle açtık abi. Şöyle bir şey direksiyon kılıfı. Daha takmadım. Şimdi şu piranayasını çıkaracağım. Şöyle çıkarttım. Şimdi bunu tam böylemesine takacağız ve böyle bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi şöyle, yani aynen böyle duracak. Ahşap detaylar gidecek arkadaşlar.